Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Otur be şöyle, şimdi hayat mı yoksa çekirdek? Şekilsin öyle, çocuklara sordum yengeye sor dedi. Apau, apau. Bir de Demet ablanınkini söyleyelim. Vay vay be, pardon. <laughs> Yerinde dur o seni. Ana! Yerinde dur o seni bulur ya. Biri olur eller avuçta ya. Caddede dur. Asıl çekirdek ya. Biri olur eller havaya ya. Nasıl yaptım biliyor musunuz? Yerinde dur. Osi, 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 Osimhen. Osi seni bulur ya. Biri olur. Eller avuçta ya. Caddede dur. Nasıl çekirdek ya. Biri olur. Eller havaya ya. Bye bye. Boy boy.